Mobeselerle güvenlik kameralarından bir şey çıktı mı?
Hepsini incelemeye aldık başkomiserim. Zırhlı araç saat on ikiyi çeyrek geçe teslimatı yapmış. Birkaç dakika sonra kar maskeli adam içeri giriyor. Ardından silah sesleri geliyor. Adam elinde para torbasıyla bankadan çıkıyor. Hemen yan sokaktan gözden kayboluyor.
Durum ne?
İfadelerini almanız için herkesi bekletiyoruz başkomiserim. Olay yeri incelemede şu an incelemeleri sürdürüyor başkomiserim.
Tamam Arif. Sen takip et işleri, zamanında halletsinler.
Emredersiniz başkomiserim.
Soygun öğle arasında oldu.
Zırhlı araç para teslimatını yaptıktan hemen sonra.
Zırhlı aracın öğle arasında gelmesi normal mi?
Genelde sakin saatleri seçerler.
Yani soyguncular zırhlı aracın gelmesini beklemişler.
İçeriye para geleceğinden haberleri varsa.
Başkomiser Orhan ve Doğan bankadaki incelemelere devam ederken Komiser Selim soygunda yaralanan güvenlik görevlisi Ali ile konuşmak üzere kaldırıldığı hastaneye gitti. Ali Şimşek, otuz beş yaşında, bankanın güvenlik görevlisi.
Doktor bey.
Hoş geldiniz.
İyi günler. Durumu nasıl?
İyi. Şansı yaver gitmiş. Kurşun sağ bacağından girip çıkmış. Birkaç güne kadar taburcu olur.
İfade verebilecek durumda mı?
Durumu gayet iyi. Yalnız siz gene de fazla yormamaya özen gösterirseniz iyi olur.
Tabii tabii. Komiser Selim, geçmiş olsun.
Sağ olun komiserim.
Nasıl oldu olay, anlatabilir misin?
Öğle tatili yeni başlamıştı. Zırhlı aracı bekliyorduk.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Şurayı lütfen imzalar mısınız? İki yeri de. Ben size kalem vereyim.
Teşekkürler.
Bir tane de buraya.
Teşekkür ederim, iyi çalışmalar.
Size de iyi çalışmalar, iyi günler.
Merveciğim hemen Erol Bey'in işini halledelim. Zaten çok beklettik.
Handan Çetin, otuz üç yaşında, bankanın müdiresi.
Zırhlı araç neden o saatte bankaya geldi?
Bir müşterimiz yüklü bir miktar para çekecekti.
Ne kadar yüklü?
Bir milyon lira.
Sıradan bir müşteri olmasa gerek.
Erol Bey en iyi müşterilerimizdendir.
Peki zırhlı araç geldikten sonra ne oldu?
Merve parayı aldıktan sonra Erol Bey'in işlemlerini yapmaya başladı.
Kimse kıpırdamasın! Geç arkaya! Geç!
Beynini dağıtırım kızın. Kimse kıpırdamasın. Geç arkaya. Yaslan. Kaldır elini. Herkes toplanın şöyle. Geç. Kıpırda. Geç. Siz de ortaya toplanın. Kıpırdamayın lan. Hareket yapma. At silahını. Beynini dağıtırım kızın. At silahını. Dur. Tamam. Sakin ol. At dedim. Geç. Geç şöyle. Geç arkaya. Kaldır ellerinizi. Sakın bir hareket yapayım deme, beynini dağıtırım. Geç şöyle. Geç. Geç. Sen kalk. Yaklaş kasaya. Yaklaş. Aptal aptal bakma, yaklaş. Geç.
Merve Yüksel, yirmi dokuz yaşında, bankanın bireysel müşteri uzmanı.
Alarma basmayı denedim ama yapamadım.
Peki.
Ver paraları. Versene paraları. Ver paraları.
Ambulans çağırdınız mı?
Birkaç kez alarma basmaya çalıştım ama yapamadım. Korktum görecek diye.
Peki, bankaya para girişi olacağını sizden başka kim biliyordu?
Bizim güvenlik Ali, bireysel yönetmen Merve.
Ve Erol Bey.
Ve tabii Erol Bey.
Erol Akgül, kırk dört yaşında, iş adamı.
Bir milyon lira büyük para. Neden nakit istediniz?
Bir arkadaşıma borcumu ödeyecektim.
Bir milyon lira. Üstelik nakit. Transfer etseydiniz daha kolay olmaz mıydı?
Nakit olmasının daha uygun olacağını düşündüm.
Neden?
İş dünyası bu komiserim. Kime nasıl ödeme yapacağımı kendim bilirim.
Peki soygun sırasında neredeydiniz?
Buradaydım. Handan Hanım'ın odasında. Ne yapacağımı bilemedim. Öylece olduğum yere çöktüm. Bir yandan da camdan olup biteni izliyorum. Adam paraları alıp bankadan çıkınca doğruldum. Güvenlik vurulmuştu. Herkes panik halindeydi. Sonra da alarmlar çalmaya başladı.
Peki Erol Bey. Birazdan arkadaşlar gelecekler, yazılı ifadenizi alacaklar. Tekrar görüşebiliriz.
Ne zaman isterseniz başkomiserim.
Bankadaki ilk sorgulardan sonra Başkomiser Orhan ve Doğan bankanın önündeki kan izlerini izlerin bittiği yere kadar takip ettiler.
Kan izleri burada bitiyor.
İşlerini biliyorlarmış. Hiçbir güvenlik kamerası burayı görmüyor.
Büyük bir ihtimalle ortağı adamı burada arabada bekliyormuş.
Otopsiye sen gider misin?
Yapma Doğan ya. Sen de mi?
Bu işin tek sevmediğim yanı bu.
Ne yapalım? İş yine başa düştü.
Başkomiser Doğan'la birlikte güvenlik kamerası görüntülerini izledikten sonra Başkomiser Orhan, yardımcısı Selim'le buluşarak otopsi yapan doktorla görüşmeye gitti.